Evet kıymetlim. Senden dinleyelim bakalım Bünyan Hamamı ile ilgili görüşlerini.
Önce oraya yapan, önder olan başkanımıza teşekkür ederim. İkinciye güler yüzlü tatlı dilli personelde. Fakat benim Bünyan'dan tek istediğim şeyi az. Gideni az. Herkes Bünyanlı olarak herkes ayda bir sefer gitse o hamam, hamamımız güzel çalışır. Kayseri ve çevresinde o kadar temiz bir hamam görmedim.
Evet.
Gerçekten çok hani ta, eskilerin bir tabiri var, tükürsen yalanır diye, o kadar temiz bir yer ama müşterimiz yok.
Evet. Ad soyad neydi kıymetlim?
Uğur Çolak.
Uğur Çolak.
Ha, Sağlık Mahallesi'ne.
Kıymetlim valla Sağlık Mahallesi'nden Uğur Çolak.
Ha.
Biz e, gerçekten bu dileklerinize aynen katılıyoruz. Kayseri'nin en azından biz doğusunu çok iyi biliyoruz. Doğusundaki en esaslı, en güzel tesis değil mi?
Evet. Ben meslek icabı çok Türkiye'nin çok memleketinde bulundum. Bu kadar gerçekten temiz bir hamam görmedim. Ha. Öncelikle başkanıma olmak üzere güler yüzlü tatlı dilli personeline de teşekkür ederim.
Tamam kıymetlim, Allah razı olsun.
Heh, işin rast gelsin.
Allah'a emanet.
Ya varsın çalışsın hocam ya. Şu memleketimize yapılmış bir hizmet yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
He.
Altına imzamı attım kıymetlim.
At.
Allah razı olsun.
Bünyan otuz sekiz olarak ben de takipçiyim zaten, devamlı görüyorum Uğur olarak ola.
Allah razı olsun.
Cenazeleri, şeyleri. He.
Allah razı olsun kıymetlim.